Yıkardım o dağları güller güller. Oy sen bana destek olaydın. Kurutmazdım o bağları adam, sen bana destek olaydın. Ah, ah, ah. Sen bana destek olaydın. Bağımda baykuş ötmezdi, yolumda diken bitmezdi. Oy feleğin gücü yetmezdi, ne olur sen bana destek olaydın. Bağımda baykuş ötmezdi, yolumda diken bitmezdi. Ordunun gücü yetmezdi, ne olur sen bana destek olaydın.
He, isim neydi senin?
Mevlüt Albayrak.
Kim?
Mevlüt Albayrak.
Mevlüde Albayrak.
He.
Yaş kaç?
doksan.
Maşallah, Allah uzun ömürler versin.
Aman yok.
Niye?
Bundan usul.
E, olsun yine ya.
Adın neydi lan?
İshak benimki.
Ha, İshak dayı.
He, adım İshak.
Ha,
Nasıl köyde yaşamak nasıl?
yaşam aradayım ama beni söyle.
He, tamam anladım. Oldu, hadi eyvallah.
Hani çekiyor mu?
He he.
Dur kafamı düzleyeyim de balkonu.
Tamam, kafanı düzle iyice, güzelleş ha.
Kurbanım.
Tamam, oy kurban olurum, ellerinden öptüm.
Eline kurbanım.
Hadi görüşürüz.
Hı.
Hoş bulduk, sağ olun. Selamünaleyküm.
Vay aleyküm selam, ehlen ve sehlen kurban, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim, ellerinden öperim. Sen nasılsın?
Gözlerinden öperim.
Ne var ne yok?
Yaramaz bir şey yok Allah.
Sağlığın, sıhhatın, köyde.
Maşallah çelik gibiyim canım, Allah'a şükür.
Köyünde noksanları var mı?
Köyün neyin var ki?
E şu aşağı yol asfalt yapmışlar.
He orayı yaptılar, şu köyün girişini yapmadılar.
Hmm.
Bilmiyorum neden yapmadılar. Muhtar pasif mı durdu? Şu, şu taş paket var ya.
He, parke taş.
Bundan parke yapacaklar daha şunlar çıkışlara. Orada yapmadı. O girişi de yapmadılar.
Demek ki sonra alırlarsa belki.
Vallahi bilmiyorum. üç bin tane mi ne taş söz verdiler ya.
üç bin tane.
He.
O nereye yetecek? Yeter mi?
üç bin mi on üç bin miydi ha şurada? İhtiyarlar <laughs> işte.
<laughs> He, şeyde yapılacak işte.
<laughs> He, inşallah, inşallah.
Allah izin verirse. İnşallah.
Sağlık sağlık.
Teyze sizler nasıl kuşburnu çok topladınız mı?
Vallahi hiç gitmedi.
Gitmiyorsunuz.
Aa bu götürmüyor.
He, götüreceğim.
Götürse gideceğim.
Kepeze götüreceğim.
Kepeze gidek de getirek diyorum, toplayak diyorum, toplayamıyorum.
Kepeze çok kuşburnu.
Uşaklar istiyor.
Vallahi zor dediyse zor gidersiniz. Ben size söyleyeyim.
<laughs> Götüreceğim vallahi götürür.
Yoksa gideceğim ya. Kuşburnuya çok arz ediyorum. Uşak alıcı
Çok
E, e, eve gidelim
istiyor.
toplayan var ya.
çay may içelim.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim valla.
Vallahi bak. Neyle geldi? Araban var mı?
Araba var. E, lastikçi Sinan var ya Çetinkaya'da. O lastik yapmaya geldi. Ben de ondan geldim dedim bir köye çekem.
<laughs> İyi, çok
Vallahi çok.
Tamam mı?
güzel yaptı. Bazen eseri. Bu nereden çıkıyor Sivas?
Çetinkaya sayfası.
Uşaklarla.
Gel ha gönül havalanmay, engin ol gönül engin ol.
Uşaklara hiç de izler uşaklar. Ferhat'ıma niye kurban annem size? Ulan kurban öyle izledim.
Sen bana destek olaydın. Bağda baykuş ötmezdi, yolunda diken bitmezdi, feleğin gücü yetmezdi, neydem zalim? Sen bana destek olaydın. Kız oltum içmez idim, meyhaneden geçmez idim, bu hallara düşmez idim, ne olur sen bana destek olaydın.
Etme sitemi bana, kurban olam ben sana. Etme sitemi bana, kurban olam ben sana. Her diyene inanma, kurban olam ben sana. Kurban olam ben sana. Her diyene inanma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Toptan aldınız değil mi bunu?
Yok, kendi bahçemizde Tabii.
Ha, bahçeden getiriyorsunuz.
Kendi bahçemiz.
He.
Misket, Arap kızı, Golden, Star.
Bunu nereye satıyorsunuz? Siz kendiniz mi satıyorsunuz yoksa bak.
Kendim halk geliyor alıyor burada.
He, buradan alıyorlar.
Artık kalanı da yani otuz ton ne de Dimes'e vereceğim.
He, Dimes'le anlaştınız.
Dimes'te anlaştık.
İyi.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ya iyi de gene teşekkür
Oldu.
Yine sağ olasın.
ederim.
Sağ ol. Aa, gelirken şeyden aldık. Ee, Davutoğlu'da vardı. Oradan geldik. Oradan aldık.
Aleyküm.
Sağ ol. Aleyküm selam.
Ne çekim yapıyorsun?
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun abi?
Sağ olun.
Hoş bulduk. İshak abi nasılsın?
Sağ ol. Siz nasılsınız?
İshak abi çok görmek istiyordum.
Sağ ol.
Burada gördük ha.
Bak a a.
<laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Behzat abi nasılsın?
Söyleyecek aleykümselam.
Nereden geliyorsunuz?
Ha, sanatçımız bu.
Hayırdır böyle?
Türkü.
Sanatçı.
Ha yanımda yanımda.
He.
Sazımız yok abi olsaydı.
Az olmasın.
Kangal'dan geliyor.
Var mı? He.
Malatya'dan Kangal'a geldik.
Behzat abi.
He.
Normalde söyleyeyim ya şimdi söyleyeyim.
Bak tam zamanı lan.
Vallahi yoruldum Kangal'da bugün var ya burnum kan geldi.
Derelere ver köye çekerken girer lan.
İshak abi sen nasılsın, ne diyorsun?
Sağ ol. Biz de lastikçi Sinan geldi. Dedim ben de o arada ondan gideyim. Mazot biliyorum pahalı, yoksa gidemiyor.
He.
Onun sayesinde geldik. Biz de dedik köy bir çekek.
Köyümüzün bu güzel manzaralarını bize izlettiğin için sana çok teşekkür ediyor.
<laughs> Sağ ol. Biz teşekkür ederiz.
He.
Çok sağ olun abi.
He.
Öbür abi iki tane elma ver ha Allah adına.
Eydi yar boynun eğdi, bir sevda yedi değdi. Eydi yar boynun eğdi, bir sevda yedi değdi. Şu gönül seni sevdi, kurban olam ben sana, kurban olam ben sana. Şu gönlüm seni sevdi, kurban olam ben sana, kurban olurum sana. Yolda koyma gözümü, yele verme sözümü. Yolda koyma gözümü, yele verme sözümü. Üzmen olur Müslüm'ü, kurban olam ben sana, kurban olam ben sana. Üzmen olur Müslüm'ü, kurban olam ben sana, kurban olurum sana.
Ne hoş olur yaz gelince, neşesi bizim dağların. Yaprak döker güz gelince, meşesi bizim dağların. Yaprak döker güz gelince, meşesi bizim dağların. Elde değnek, sırtta kaban, buna dayanır mı taban? Kırk koyunlu garip çoban, paşası bizim dağların. Kırk koyunlu sefil çoban, paşası.
Bu arada ben de bir sağ ol sağ ol bir istasyona gidip istasyonu çekeceğim.
Ben yemek yiyip
Nere beyler?
Akçakale abi.
Akçakale'ye hayırdır?
Ya patates söküyorum. Bir makine getirttik.
He.
O da iyi olmadı. Sökemedi. Şimdi gidiyoruz ki işte Ahmet Çıtak'tan.
Kimden aldıysa.
He.
Var mı onunki?
Bunun gibi şey yapmış. Seyyar yapmış. Tek sıra sökecek.
Kiralıyor, kiralıyor musunuz yoksa?
Yok ya.
Yani
Öyle komşu
He öyle.
benimki daha hep dağınık.
arası.
He.
Sağ olsun Mehmet abi de bize verdi çapa makinesini.
Benim hep şey bozuk. Şaft kırıldı.
Makinenin.
Makine bu elek melek hep dağıldı.
İyi, bereketli olsun o zaman şimdiden.
Eyvallah abi.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar.
Arkadaşım gel eve gidelim. Gel eve git çekiyor adam.
Dur.
Hadi bir Nescafe yapsa geçelim.
Yo yo gecikirik ya.
La bir şey olmadı arkadaş dur la.
Vallahi. İstasyona gideceğim daha.
Bu daha istasyon kaçmıyor burada ya. İstasyon burada, Demiriz burada, ben buradayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, ben Mehmet Çelik.
Abim seni tanıyabilir miyim?
Ben Mehmet Çelik, Akçaşehir köyündeyim.
Ee, Mehmet abi nasıl köyde yaşamak?
Köyde yaşamak çok zor. Çok, şu anda zor.
Ne gibi abim?
Her yönden de zor. Her yönden, komşuluk yönünden zor. Ne ararsan zor, hep zamdan zor, zamdan zor, mazottan.
Sorun diyorsun.
Aa, mazot doldurdum üç bin lira. Bir depo mazot üç bin lira. Altı torba grup almışım.
Gü gübre ne kadar?
Grup on sekiz bin beş yüz lira.
Oo.
Bir tonu lap olan. yirmi yirmi süperi on üç bin küsür lira.
Tüp gaz, araba gazı on bir bin lira.
Evet.
Köylünün vay haline diyem de gene de bundan iyisini de bulamak <laughs> diyem yani.
Köyün sorunları da var mı abi?
Köyün sorunlarımız, ya bizim altyapımız var.
Altyapısı neyi var herhalde?
Altyapımız nasıl var biliyor musun? Ben bunu, bunu yayınla da on, onda muhtar yirmi, üçte bu yirmi beş senedir bizim köyün kanalizasyonu yok.
Hı. Ha, kanalizasyon yok.
yirmi beş senedir kanalizasyonumuz yok. yirmi beş sene.
He.
Halfe Sancaktar on sene yaptı. Mehmet Ali Çelik on sene, yirmi. A dörtte bu yirmi dört senedir bizim kanalizasyon yok. Ben bunu Kaymakam Bey'e de söyledim. Cumali'ye de söyledim. Gidene de söyledim. Deri yakıyor yani buradan deri yakıyor. Aşağıda domates, patlıcan, biber ekip de yiyor.
Evet. He.
Vatandaş bu mecbur kalıyor yemiyor. Hı. Ha şu yolumuzu yaptı sağ olsun. Şu yolumuzu.
He, asfalt olmuş.
Asfaltımızla ben burayı traktörle sürdürdüm. Karakola ifademi verdim. Recep Bey buraya geldi, özelde müdürü söz verdi, bu sene yaptı. Muhtarlar diyor ki ben yaptırdım. Söylesinler, Allah razı olsun yapanlardan. Başka da sorunumuz, emeğe geçenler gene sorunumuz işte kanalizasyonumuz var.
Ha, emeğe geçenden Allah razı olsun. He. He.
Parke taşımız hiç yok. Aa şunu ben paramla Kangal'dan getirdim. Bak şunu çek.
Evet.
Bunu, bunu hiçbir muhtarımda şey yok. Ben paramını aldım. üç yüz elli liraya getirdim. Şimdi bilmiyorum da parke taşımız yok. Şimdi bizim sorunlarımız çok ya sorunlarımız. Ya. Bir komşu.
Oldu. Hadi eyvallah abi.
Haberini aldım, demir izlesin, demir izlesin. Hem hatırımda hem izlesin, hem hatırımda hem Şu kara trene yol mu dayanır, yol mu dayanır? Sabah Ankara'da akşam bizdesin. Sabah Ankara'da akşam bizdesin. Kurban olam beliklerin öğrene, yar ölem ele, ela gözesi.
Ben kendim işte burada karıyla idare ediyor. Sana diyeyim mi? Ne yapak?
He.
Çalışmazsan ekmek yok.
Yok. Aynen öyle.
Çalışan ekmek var. Muhanet zor. Kimsenin kapısına gidilmiyor. Anladın mı?
Evet.
Ya kardeş. Ula Abbas'ın oğlu ya. Abbas'ın bizim Abbas'ın kulluklu. İşte böyle ismi bağışla.
İshak.
İshak Efendi, durum böyle. Köy çok tatlı, çok iyi. Bir tosun çıkmış otuz milyona, yirmi beşe bir tosun. Bir koyun çıkmış üç milyon liraya. Kuzulu koyun çıkmış dört milyon liraya.
He.
Adam istiyor.
Evet, adam.
Anladın mı? Ben ha şimdi bu, bu durumda yirmi, yirmi tane tane alırım, otuz tane alırım. Ama adam yok.
Hmm.
Besleyecek. Arpa desen içeride var, buğday desen içeride var. Ee, adam istiyor, adam. Köyde adam olacak. Ben bilmem.
Evet.
Heh.
Fatma abla sen nasılsın? İyisin.
Hamdolsun.
Dayımla aran nasıl?
Hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Vallahi ben dayımı geçen Çetinkaya'da gördüm, bana dedi ki arada bir dövüşü yok dedi.
Olabilir, o da oluyor canım.
Arada bir oluyor değil mi?
Arada bir olacak tabii.
Kim yeniyor? Sen mi yeniyorsun, o mu yeniyor? Sen mi yeniyorsun, o mu?
O, o.
Aa,
Ya.
<laughs> Evet abi sen de yıllardır Kangal'da bankadaydın.
orada olur mu?
Abi, reçberim abi, reçber.
Köydesin şu anda.
Gidiyor. He, reçberim.
Reçberlik yapıyorsun. Ee, nasıl köy?
Baba vatanı terk edemiyor.
Baba vatanı.
Evet.
He, başka bir şey yok.
Bu kapı açıkmış, şu kapıyı açar gitti.
Yoksa.
O yandan açtı ki
Başka bir şey yok yoksa. Yani adamın olmazsa ne yapsan boş.
Boş, doğru.
İki tane motor var.
Boş, boş, boş.
Birini götürüyorum, tarlaya koyuyorum, geri geliyorum, birini götürüyorum.
<laughs> Köyün noksanları da var mı?
Çok.
Kanalizasyon yok herhalde.
Vallahi şeyden bok kokuluyor.
He, doğru söylüyor.
Vallahi doğru söylüyorum ya.
Kanalizasyon yokmuş, oraya akıyormuş herhalde.
He. He. Başka bir şey yok.
He.
Ya o, orada benim bir bahçe var. Bahçeye gidemiyor. Pislikten, sinekten.
Ha, po posetlik çukuru yok yani.
Yoktu.
He. İnşallah bir posetlik çukuru yaparlar buraya da. Çünkü çok kötü.
Kaba, kabahat bizim. Hiç kimsenin değil.
Evet.
Kaymakama gidip on kişi geçse de oraya otursa mecburen yaptırırız. Ben bunu gördüm yani, ben yaşadım.
Evet.
kim gidiyor kaymakam?
Babam e, kayıt dışı olsa bir şey söyleyeceğim de babamı kaymakamlığa götürdüm.
Evet.
Güzel kalem müdürü dedi ki bu dilekçeyi kabul etmiyorum dedi. Babam da var.
Evet.
Altını imzaladı, yaz, ben bunu kabul etmiyorum dedi. Şöyle baktım, ne bakıyorsun ya dedim.
Sinan yesene la.
Yerim yerim yerim.
Nasıl olmaz dedi. İmzaladı verdi, kaymakam ben de ben dedim, götürdüm.
Yaptım diyor, yaptım diyor.
Yani şimdi hakkımızı aramasını bilmiyor.
Evet.
Tanrı'nın açtan tam bir po.
Teyzemi sen nereden buldun?
Ben bak araya araya anca buldum, araya araya.
He.
Bak bu, bu köy Demiriz bir.
He.
He.
Acaşar. Kötü köy.
İki.
İki Alacahan.
Üç.
Üç Sekiliyurt.
Dört.
Seçen.
Beş.
Ha, Zal.
Altı.
Altı Sarıpuar.
O yedi, sen gezmedik yer kalmamış.
Yedi Emir.
Sekiz.
Ha, Elön köyü.
Dokuz.
Muşarı köyü.
Oo.
Ah, ha, kalkım, kalkım, kalkım.
Oo sen Alevler köyüne gitmişsin.
Oo.
Çetinkaya ahır grup Bekir'de buldum.
E o acaba bu köylüler mi vermedi yoksa?
Ben beğenmedim ben.
Ha sen beğenmedin.
Yani koya bana göre yakışsın, ekmek yedirsin, çay içirsin, gelene gidene yüz
He.
Vallahi sen ağzın tadı bilmişsin.
art, yüz artsın.
He.
Ha, ha.
Vallahi.
Haram.
Değil olacak, kurbanım sana.
Yok da sen gari kimse çekmez.
Evet, evet.
Ya gelene gidene bir ha bak haberimiz yok, bir çay verdi, Allah razı olsun.
Halam nasıl çekiyor bak. He.
Ee, Allah razı olsun. Doğru, doğru, doğru.
E değil mi?
He vallahi.
Ne diyorsun, ne diyor?
Sen gari kimse gari halamdan başka.
O, o, o sözün haklı. O sözün haklı.
Vallahi.
O sözün haklı. Peki, çok teşekkür ederim.
Ha, sağ ol. Ben teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Gurbettekiler şey bilir. Hizmeti bilir, utanmayı bilir.